Evet, ikinci bölümde Beşiktaş Konyaspor maçını konuşacağız. Yani Beşiktaş maçın 20. dakikasında 10 kişi kaldı. Ama ileri gitmeyen bir Konyaspor izledik. Rezalet.
İnsan yanlışlıkla gider hocam ya.
Yani bir kişi fazla olmasına rağmen bir ya top
<laughs>
Yalnız ben şahsen dün iki takım da yenince 48-48 oldu ya mesela Fener şeyinden sonra.
oynamayan
Beşiktaş takılır mı dedin?
Yok. İstiyordum. Allah da var ya dedim ben Beşiktaş serisi de bir 48-48 48 olsun da yukarı bir görelim ne olacak diye.
Ha, eşit olsun diye.
Yani ben ha tabii normalde de Beşiktaş yener diye bekliyorduk ama 10 kişiyle yenmeleri tabii daha takdir etmek lazım. Bu ikinci oldu 10 kişiyle maç yeniyor. Bir Fenerbahçe'lerde bir de Konya'yı. Yani alıştılar bunlar artık herhalde 10 kişiyle yenmeyle.
evet. Yok, iyi top oynadı.
Başka yok mu? İki tane mi sadece?
Ya vardı da hani bu aklıma gelen şimdi bunlar son dönemde vardır bunlar bilmiyorum da.
İyi top oynadı. Bir hafta içi Antalya'ya takıldı. Beklemezdik.
Aynen.
Ama Konya'nın böyle bir kişi fazla olup da ileri gitmemesi ya beni şaşırttı açıkçası ya.
Ya şimdi bazen harbiden 11-11 oynasak daha iyi olur diyor belki Konya şimdi. Çünkü 11-10 olunca bazı takımda oluyor öyle oyuncular. Bazı oyuncular biz bir fazlayız diye Konya'dan iki kişi az koşuyor. Nasıl olsa biz bir kişi fazlayız diye. Oraya başı bu. Hani cinlik yapacak ya, ben de düşünüyorum, Erman da aynısını düşünüyor. İkimiz de koşmuyoruz.
Tabii canım.
Normalde maç 10'a 9 tarafa dönüyor bu sefer.
Hocanın yani Konya'nın hocası hiç gerekli müdahaleleri hiçbir şey yapamadı yani.
Yapamadı. Aynen yapamadı.
Zaten İsmail Kartal'ın da görevine son verildi bugün.
Bak.
Geç bile kalmış. <laughs>
Geç bile kaldılar.
Ben sana söyleyeyim bak bu tip pozisyonlarda hani bir kişi fazla oluyorsun ya, hemen o bir kişi fazlayı var ya hemen öne yollayacaksın.
Ya hayır tabii canım ya.
Çünkü o orta sahada devam oynarsan bak şimdi misal vereceğim. Şurada şu masayı desek ki üçümüz taşıyalım. İki kişi biri artı arada kaytarıyor zaten. O bir kişi tutmaya gerek yok zaten. Nasıl yalandan el atıyor sadece. Maçta da öyle. Şimdi orta sahada fazla gözüktüğün an ya ben koşmasa Erman nasıl kapatır diyorsun. Şey bekliyorum ben. Top girer hemen ucuma çıkarım. Ama aynısı Erman'a düşünüyor, sen de düşünüyorsun. Lan ben burada bir salay atayım top gelirse ucuma çıkarım.
Ya sen o kadar yaslandın ki vida bile gitti ya.
Aynen. Ya diyorum ya ondan oluyor ama.
Ama 4-4-2'ye döndü. Hemen forvete adam aldı ama Konyaspor'da duyduğum şey de 5-6 aydır para alamıyorlarmış. Bir de bilerek de oynamıyorlar yani.
Ya o şimdi doğru. Ben bugün bir arkadaşlarla konuştum. O da Türkiye'de bir iyi bağlantı var. O da bana dedi zaten aynısı ne dedi? Bir Konya bu maçtan önce bile bir hocayla anlaşmış.
Yani hani hocanın şeyi zaten belli bir şey. Yani yense de yenilse de ha?
Ya futbolcu bunu yapıyor mu harbiden hocam? Para alamadı diye oynamadı oluyor mu futbolcunun harbiden?
Ya o olmuyor da bak şimdi o bahane.
Yani sen alamadı oynamıyor mu yani?
Olmuyor. Bak şimdi ben sana sahaya çıktım.
<laughs> Ha, antrenmana çıkmam diye tehdit edersin.
O şey ama o
Onu anlarım da yani.
Aynen.
görüntücü.
Yani.
Şimdi sahaya çıktım o aklına gelmiyor kimsenin.
Oynar ya adam, niye oynamasın ya?
Çünkü adam diyordur lan bari iyi oynayayım da seneye iyi transfer yapayım, şey yapayım. Çünkü ama ne oluyor? Futbolcuya bahane veriyorsun. Maçı kaybediyor ya şimdi mesela. Şimdi kaybediyor gidiyor. Ya biz de 5 ayda top para almıyoruz yani. Şey, adama bir eline fırsat veriyorsun aynen.
Cevap verebiliyor sana. Aynen.
Şimdi sen yoksa şurada biz çıksak kendi aramızda bir maç oynasak kimse yenilmek istemez abi yani.
İstemez abi. Halı sahada bile yenilmek istemiyorsun.
Ya ben ona inanmıyorum. Ona ben inanmıyorum.
Bu maçta Josef de Souza iki kişilik oynadı ya.
Yani.
Ya zaten iki kişi eksik kaldılar, mecbur oynayacak iki kişilik.
Şimdi biz Josef de Souza son 10 sene galiba ya da 15 senedir Fenerbahçe orta sahasına gelmiş en önemli isim.
Ama yani Joseph acayip. Bana geçen hafta
İsimlerden.
Bence. Ama o kadar iyi bir para verdiler ki 14 milyon civarı.
Çin, nereye gitti? Çin'e mi? Arabistan'a gitti değil mi?
Arabistan'a gitti hocam.
Arabistan'a gitti aynen.
14 küsür milyon. Ve Fenerbahçe dedi ki ya bu yaşta bir futbolcu biz bu parayı bir daha satamayız. Yani verelim gitsin dediler.
Satamaz aynen.
Ama sonra niye geri almadılar? İşte ben orada bilmiyorum yani.
Evet.
şimdi bana Galatasaray da ilgilenmişti. Geçen hafta Gökhan abi dedi ya, üzülmedim mi, üzülmedim mi diyordu ya.
Aynen ya.
Üzüldüğüm bir transfer varsa o da Joseph transferidir yani, açık konuşayım.
Evet.
Ya Beşiktaş'ın orta sahası Atiba ile Souza harbiden çok iyi. Atiba da ya bir adam harbiden o gün dün bakıyorum koşuyor, hücumda var, defansta var. Adam her şeyde buluşuyor.
Biraz dinlendi geldi zaten.
Ceza adam topu ayağın topu kaybetmiyor kolay kolay. Takımı dinlendiriyor. Yani harbiden
Beşiktaş makine gibi oynuyor ya aslında.
Yani iyiydi. Gökhan Akça'nın dediği doğru. En sakala yakışmıyor ya. Biraz böyle hak veriyorum.
<laughs>
Ben bazen diyordum ya çıkıp oynuyor diyordum da.
ya Ensakala gerçek çok kötü oyuncu değil. Yani, tabii şimdi kırmızı kart dedi. İki tane dengesiz faul yaptı.
Faul müydü hocam? İkisi de ben görmedim pozisyonları ya.
Ver var. İkisi de normal. Biri sarı, biri normal. Fauller harbiden verilir.
Bir açsana bakayım şu Ensakala'ya bakalım ne yapmış ya.
İkisi de doğru.
Yok aynı ama şey Rıdvan var şimdi ellerinde. Eksik yok. Rıdvan oynar. Ama ben Sergen Hoca bir konuda da harbiden takdir ediyorum. Sonuçta Ensakala'yı aldırdı bu takıma. Güveniyor abi. Wellington'a salladı salladı herkes. Adam dedi benim adam Wellington dedi.
Bir şey söyleyeceğim. En iyi maçını oynadı ha.
Ama dün çok iyiydi.
Hayır, ama hayır ilk hafta biliyorsun Wellington'u.
<laughs> Benim.
Aynen.
Ya bak bana sorsan topçu bile değil. Bak bana sorsan topçu bile değil yani.
Ya ben ilk hafta kendim dedim ki saatli bomba. <laughs> Arkada kimde oynayacak ama hoca ısrar ettikçe adam oynamaya başladı.
Aynen öyle, yemin ediyorum. Evet, adam oynadı.
Şimdi hoca Sergen Hoca'nın bir takdir ediyorum harbiden. Hani abi getirdiği oyuncuya güveniyor. O güveni de veriyor zorunda. Şimdi Ensakala bu hafta belki ya şanslı.
Oynatıyor da.
Kırmızı kart mağlup olmadılar. Ama bir iki hafta sonra Ensakala yine oynatır. Görürüz yani sol bekte. Yani.
Valla Wellington dün çok iyiydi. Çok beğendim.
Beşiktaş iyiydi dün abi şimdi.
Beşiktaş iyi gidiyor.
Aynen Beşiktaş iyi oynuyor.
Rossier iyiydi dün. Aboubakar gününde değildi ama bu sefer şimdi Cenk gelecek. Larin de gününde değildi.
Rossi'ye de var ya bir şey söyleyeyim mi? Golü artık mecbur kaldı atmaya.
Topu sürerken içeri bakıyor, içeri bakıyor. Ondan önce bir iki tane verdi.
Dedi vurayım bari.
Ya bir iki verdi en son dedi, bunlara verse zaten adamı ben vurayım bari dedi.
Ben vurayım dedi.
İşte bir Beşiktaş'ın sıkıntısı alternatifli kadrosu yok fazla.
Bu Larin gidecek galiba yedek kulübesinde öyle gözüküyor hocam.
Ya çok, o da çok iyiydi ya. Ama o da çok iyiydi abi, o da.
Cenk Tosun gelirse Larin
Yok ama bu hafta o da iyiydi. Ne toplar?
Larin de hoşuma giden forvette hani böyle forvette etkisiz forvetler diyorlardı ya, onu çözdüler.
yedek kulübesine gider.
Ama Larin defansa da iyi yardım ediyor.
Ya bak ben sana Larin'i anlatayım mı?
Abi Larin
Bak ben sana Larin'i anlatayım mı? Gömülüyorsa rakip birebir de adam geçen bir adam değil.
değil.
Tamam mı?
Aynen.
Orada sıkıntı yaşıyorsun Larin'le.
O zaten dün orada yaşadı.
Ha üstüne geliyorlarsa Larin süper.
Dün mesela alanlar vardı. Topu nasıl taşıyor öne ya adam?
Hocam tabii yani eğer alan veriyorsan Larin'e, Larin senin için süper.
Ne kadar top taşıyor öne görmedim abi adam. Ya bir de adamın hakkını vermek lazım. İşte diyorum bu hani futbol karakteri iyi yani. Şimdi hani böyle şey değil, şahıs karakteri değil, futbol karakteri. Adam harbiden canla başla mücadele, bir top atıldı öne.
Mücadele ediyor.
Maçın sona doğruydu. Lan koşuyor. Ben dedim helal olsun, hatta götürdü de şeye kadar.
Aynen.
Ulan başka topçu olsa 10 kişi kalmışım. Ne yapıyor lan ayağıma oynasa da dağıtıyor alana. Ama adam koşuyor abi. Adamların hakkını vermek.
Güven Yalçın'ın yapamadığını Larin yaptı yani şey olarak.
Ya Güven Yalçın, ben bir şey söyleyeyim.
Gelişim açısından.
Ben oynadığında gol attığında da hep diyordum. Şimdi bir şey söyleyeceğim, ağır konuşacağım. Bundan bir şey olmaz harbiden. Bilmiyorum ileride ama
Bana şans vermediler dedi Güven Yalçın.
Güven Yalçın Lecce'ye giden değil mi?
ya git.
Bana şans vermediler dedi.
Sen Altay'da oyna sonra Güven'e salla.
Yok abi yok, hayır öyle değil.
<laughs> Adam İtalya'ya gitmiş Lecce'ye.
Bak şimdi yok o değil.
<laughs>
Bir iki maç gol attı. Şimdi o çıkışı yapacak oyuncu değildi yani.
Değil değil.
Yani gol atabilirsin şimdi sen ama.
Ben bir şey söyleyeceğim sana. Bazen hani işte Mesut dedik ya 10 dakika.
Ha.
Yani adam zaten kendini belli ediyor yani. Bir adam topu aldığında, koştuğunda her şeyle belli ediyor kendini yani.
Aynen. Aynen hemen. Yani şimdi Güven attı mesela. Goller attı, atmadı değil Beşiktaş ama hani Beşiktaş'ın gelecekteki kurtarıcı santrafor değildi yani. Belliydi yani.
Değil değil.
Olmayacak yani. Hani ha, alternatif hep olur yani.
Ben ilk bölümde sormayı unuttum hocam. Onyekuru Monaco'da niye oynayamadı ya? Oynayamaz mı ya bu adam?
Bak kardeş burada oynayamayan orada oynuyor. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Ya <laughs> o şov yaptı.
Slimani bir gitti. <laughs> 5 hafta 5 gol.
Ha?
Falcao orada o 40 gol atmış. Burada geldi tırt. <laughs> Yani orada oynayan burada, burada oynayan orada oynayamıyor.
Abi bak şimdi. Şimdi Monaco yani normalde Avrupa'da büyük bir kulüp değil mi diyor şimdi.
Tabii.
Onyekuru gelmiş sıradan bir topçu havası adam orada veriyor ona. Şimdi adam orada ne basını şişiriyor, ne sokak, ne takım içinde Onyekuru geldi biz şimdi hani bir Mesut Özil havası orada yaratmamıştır.
Tabii canım.
Ama şimdi Galatasaray'a gelince Galatasaray kurtarıcı gibi bizim evladımız şeyimiz hoca, başkan, taraftar
Evin oğlu. <laughs>
Gol at.
şey yapıyor. Hayır hani o adamla bir geliyor lan orada çamur değerimiz yokken buraya geldik altın gibi şey oldu. Hani şey bu çok önemli. Hani taraftar sahip çıkması, hocanın sahip çıkması.
Aslında oynar yani orada, ben anlamadım neden.
Vallahi yani
Tartışmalı pozisyonlara geçelim. Beşiktaş'ın.
Burada zaten
Alsa ya, her hafta var ha. Her hafta en az 5 tane var hocam.
Burak şu basmaları gösterme artık.
<laughs> Biz artık ayak basmayı gösterme oğlum vallahi ya.
Vallahi şu basmaları gösterme.
dakika 1'di zaten, sarı kartı gördü orada.
Aynen. Şu basmaları gösterme bize ya.
Bu Ense Kalan'ın gördüğü ilk sarı kart.
İlk sarı aynen. Burada kaybediyor denge, ondan sonra faul yapıyor. Faul abi burada. Şey bozuyor adamı eliyle.
E tabi mecbur kalmış, aynen öyle.
Faul aynen, mecbur kalıyor. En sakal ikisi de iki kart da doğru abi. Şimdi burada ilk önce avantajlı, sonra avantajını kaybedince alttan el, ayak ne varsa uzatıyor artık. <laughs> Adamı tutmak için her türlü hamle yapıyor orada. Baksana.
Hoppa! <laughs> Almış bir de hocam, vallahi almış ha harbiden.
Ama orada topu önüne alıyor o hareketle Erman he.
Bu ilk sarısı doğru.
Harekete baksana hop.
Bak ay diyor ya, bu doğru.
Roze çıkarken kaptırmış.
Bu normalde sarı kart vermedi
Vermedi. Abi Rusya değil.
Rossi'ye.
Canla başla mücadele ediyorum ya.
Evet.
Yorulmuyor bir de ya. Şey gibi valla, makine gibi.
Fiziği de iyi ya hocam.
Bu Ense Kalan'ın ikinci sarısı.
Abi bu da Ha doğru abi, burada da atlıyor.
Bu doğru, ayağa basma.
Atlıyor abi. Yok şurada. Gereksiz yere atlıyor oradan.
Oo.
Direkt ayağa vuruyor. Şeyi yok. Topla şeyi yok yani.
Yani direkt kırmızı verse kimse bir şey diyemez yani.
Ya kırmızı belki ağır olur da sarı kırmızı doğru ama ya. Yani şey sonuçta o da topla oynamak istiyor da. Yani futbolda bak onun için bu basmaları bence sarı bile vermemek lazım. Futbol hepimiz oynuyoruz ya. Saniyelik iş. Sen topu alacağım sana adam bir dürtüyor tak sarı kart. Bu normal ama verilebilir. Müdahale var.
Bir de Beşiktaş'ın beklediği bir penaltı pozisyonu var. Oraya gelelim.
O da penaltı abi, ben vermesi lazım.
Vallahi burada faul yapan <laughs> Necip, ben size
Tam pozisyonu
Yo yo abi Necip topa
söyleyeyim.
Necip
vuruyor ilk ama.
Baksana bo.
Topa
<laughs>
ama topa vuruyor, kafaya gelmiyor.
vuruyor ama. Çünkü şimdi şey yok bir de ikisi de topa gidiyor abi. Yani çarpışması normal orada.
O zaman faul yok diyorsun. E niye verdi o zaman <laughs> faul?
Yok abi burada hiçbir şey yok. Yok Necip'e verdi doğru. Çünkü şey Necip kaybolurken bozuyor alttan.
Evet, Beşiktaşların penaltı beklediği pozisyon.
Hiç karışıyor. Bir bakalım.
Hocam çekiyor burada, baksana çekti gitti. Bak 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 bak, gördün mü? Yavaşlattı onu. Yavaşlattı ama yani.
Bak bir şey soracağım.
Çekti bıraktı diyoruz ya, çekti bıraktı.
Ama çok geç atıyor.
Penaltı.
Ama yavaşlattı hocam ya.
Bak şimdi bir şey söyleyeyim. Bak şimdi. Şu pozisyon.
Vursa gol ya kafayı.
Bak şu pozisyon. Bak iddia ediyorum. Orta sahada olsa hakem sarı kart verecek oyuncuya.
%1 milyon. Atağa çıkıyorum diyecek.
Tak diyor şey yapıyor hücumu kestin diye.
Ya.
Abi burada da adam gole gidiyor.
Penaltı abicim ya.
Penaltı abi. Baksana forman
Çünkü bırak yani şu hareketi yapmasa vuracak kaleye zaten. Yavaşlattı onu yani.
bir kere Erman hani diyor 10 kusurlu mu 11 kusurlu hareketten biri <laughs> kaç ya Burak bilmiyor şimdi.
Kaç tane varsa 9 mu 10 mu 10 mu? <laughs>
Yani 25 de olsa onlardan biri bu. Çekti mi faul abi, penaltı faul abi.
Çekti mi? Evet, bu penaltı.
Yani şey yok hani.
İşte Halis Özkahya VAR'a gitmeyen bir hakem.
Vardan acaba uyarı gelmiş mi?
Hayır, bunu çeken arkadaşın hakikaten psikolojisini <laughs> anlamak lazım. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Şimdi Halis Özkahya için yine söylüyorum. VAR'a gitmeyi sevmeyen bir hakem.
Var yani.
E tamam abi.
İstediğin kadar uyar, o hakem oraya gitmez.
Şu anda 6 numara var ya hocam o pozisyonda.
Ha.
Bak biraz öne alsana Burak. Bak biraz öne al.
Bak 6 numara şu anda buz kesti ha. Gördü ya çektiğini.
Ya zaten çekti abi yani.
O felç oldu 6 numara şey Konyalı.
Ya bak şimdi burada hakem görmeyebilir.
Olabilir.
Ama çünkü çok kalabalık günü.
Var var.
Şimdi orada bence hakem bir de Vida'ya konsantre oldu. Vida vuracak gibi gözüküyor da VAR nasıl müdahale etmiyor ben onu şey yapamadım.
Ben de anlamadım.
Etmiştir de Halis Özkahya gitmemiştir.
Ya öyle ben sanmıyorum ya. Ben
Hoca Halis Özkahya VAR'a gitmeyi sevmeyen bir hakem.
tamam da bu pozisyonda öyle bir şey yok, lüksü yok.
<laughs> Batman'a mı gidiyorsun ya?
Harbiden şurada 50 metre kenara çıkacaksın geleceksin.
<laughs> Sanki 14 saat otobüs yolculuğu yapacak. Şurası lan zaten.
Yok, gitmeyi sevmiyor abi. Neyse Beşiktaş 10 kişi olmasına rağmen yine yendi. İyi futbol oynadı. Oynamaya da devam ediyor.
Vallahi Beşiktaş tebrik ediyorum. Harbiden helal olsun.
Aynen, tebrik etmek lazım.
Beşiktaşlı taraftarlar mutludur. Babam da mutludur. Kardeşim de mutludur. Onlar da Beşiktaşlı.
Abi.
Yani Beşiktaşlılar inşallah bir operasyona <laughs> falan denk gelmezler.
Yalnız vallahi şey harbi diyorum yine hani bak Sergen Hoca yine diyor mu abi adam eksik kalıyor, N'Koudou'lara sokuyor.
Yani zirvede kalırlar gibi.
Hala şey düşünüyor hani.
Tabii tabii.
Hücum yönünü de zayıflatmıyor kendini.
Ve Erman abinin hani Fatih Hoca saha içinde değişiklikler yapıyor dedin ya. Sergen Hoca onu da yapabiliyor.
Yapabiliyor bir de oyuncu değişiklikleri. Şimdi mesela normalde 10 kişi kalmışsın. Son 15. dakika giren bak dünyada 10 tane hocanın 9'u defans sokar çıkmayın.
Tabii.
Vurun da bekleyin. Vurun da abi adam onu da yapmıyor.
Bir puan olsun.
Adam yine N'Koudou şey bir arada Aboubakar çıktı galiba.
10 kişiyiz. Bir puan olsun.
Ama öbürleri hep oynadı sonuna kadar. Hepsini oynattı abi. Adam hiç şey yapmadı.
Vallahi helal olsun. Tebrik ederim. Yani bu gerçekten dün sosyal medyada da herkesin takdirini kazandı.
Aynen. Mesela bak bir şey söyleyeyim. Vallahi bak ben şimdi bak ben de hocalık yaptım. Abi 10 kişisin. 87'de mi gol attılar? Kaçta attılar? 85, 80 öyle.
87'de falan o civarda.
Ya sen sağ bek çıksa döversin onu ya o dakikada. Lan yani manyak mısın?
Tabii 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 canım.
Eksi sağ bekin ne işi var orada?
Tabii.
Hani anlıyor musun? Adamlar harbiden vallahi de o taktik.
Aynen, doğru diyor.
Ben diyorum ki lan o pozisyon geçti. Şimdi dedim ki o pozisyon düşün ki gol olmadı. Kaleci tuttu, uzun vurdu, gol yediler. Böyle yapacak herkes. Ya bu Rossier'in yerini tutmuyor. 89'da adam hücuma çıkar. Adam işte gidiyor abi istiyor.
Vallahi bir Fenerbahçe olarak söyleyeyim, bugün lig bitse sonuna kadar şampiyonluğu hak eden takım Beşiktaş.
Yani, aynen.
Aynen, bence de.
Harbiden hem sahadakileri hem yöneteni tebrik ediyorum.
Şu an
Başkanını da ayrı tebrik ediyorum. Adam ortada yok.
Erman katılıyor musun?
<laughs>
Şu an yukarıda mesela 3 takım 48 puanı var diyoruz. Harbiden aralarında en iyi topu yine bunlar oynuyor.
Top oynayan Beşiktaş.
Doğruya doğru yani.
Vallahi.
Aynen. Tebrik edelim ve bu bölümü kapatalım.